Kaf suresi 40. Ve minel leyli. Bak leyli takdim etti. Özellikle gecenin bazı. Min. Mümin, çağrıcı, dava ehli. Sabaha kadar yatmaz. İlim, irfan, takva, ibadetle meşguldür. Fesebbihu. Ve minel leyli fesebbihu. Allah'a tesbih eyle, ibadet eyle. Yüz yüz. Sebbaha mana yüzmektir. Zikrullah içinde yüz. Zikir ile fezkurhu ile fesebbihu arasında umum hususi mutlak vardır. Sebbaha hayvan da yapar, cemadat da yapar. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Her şey tesbih yapar. Ama zikir iradesi olan insana mahsustur. Kalkın tesbih edin. Bir de ve edbâre sücud. Namazdan sonra edbar düburden gelir. Hemen sonra tesbih edin. Alimler burada manada ikiye ayrılmışlar. Bazıları ve edbâre sücud, edbar düburden hemen arkasında selam verdikten sonra hemen tesbihe başla. Düburden bu anlaşılır. Fakat bazı alimler demiş dübur arada sünnet de kılarsa yine düburden çıkmaz. Tesbih sünnet kıldıktan sonra da olur. O da dübur kavramına, edbara ters değildir. Burada biraz dar düşünenler var. Bazı sathi çevreler illa namazdan sonra olacak, başka olmaz. E sen öyle kıl. Alimler burada iki mana vermişler. An İbn Abbas, yine İbn Abbas radıyallahu anhuma emerehu en yusebbiha fi edbaris salavati kulliha. Namazlardan sonra tesbih yapmak. Edbare sücud ayet dedi ya, sevabı çoktur. Bir mümin ahlakı tesbih etmek. Ama bizde genelde tesbih sesli yaparlar. Sahabe sesli yapmıyordu. Hocam biz sesli yapıyoruz ki gençler yapsın. İbn Hacer el-Askalani vesaire şurrah olan alimler caiz diyor. Yani bile sesli yaparsa cehenneme gider fetvasını vermeyin. Asıl sessizdir. Herkes kendine yapar. Fakat bunu cemaatsel yapmak bile tesbihi de ele alırlar. Bu tesbih meselesi de ihtilaflıdır. Bazı alimler tesbih olmaz demişler. Cumhurul ulema caiz diyor. Cumhurul ulema dar düşünmez.
Hatta İbn-i Teymiye tesbih taşıyanlar, tesbihle zikredenler bid'a olmadığını ifade eder. İmam Suyuti bu konuda El Minha Fis-Subha diye bir kitap yazdığını, risaleleri var İmam Suyuti'nin. İnşallah gelir. Bir de